senCard Çift Pota Ligi'nde dördüncü haftada günün ikinci maçını da geride bıraktık. Tofaş ve Bupa Acıbadem Sigorta arasında oynanan maçta Tofaş sahadan galip ayrılan taraf oldu. Yanımda Tofaş temsilcisi Fırat Oral var. Hoş geldiniz. Tebrik ederim. Nasıldı maç?
Keyifli bir maçtı. Ee, rakibe ve takım arkadaşlarıma teşekkür ederim. Güzel, centilmence bir maç oldu. Ee, bu şekilde.
Hafta içinde maça hazırlanırken rakibi nasıl bekliyorduk? Parkede nasıl bulduk?
Açıkçası e, bir beklentim yoktu. E, bir hafta sonu e, birleşmesi olarak takımla beraber güzel, keyifli basketbol oynama hedefiyle geldik. Nitekim öyle oldu. E, o yüzden e, çok fazla takımla, rakip takımla ilgili yorum yapacak bir şeyim yok.
Peki Tofaş'ın Çift Pota Ligi'ndeki hedefi nedir?
Ee, tabii ki Tofaş'ın her e, alanda olduğu gibi burada da hedefi birincilik ve şampiyonluk. Ee, bu yolda yürüyoruz.
Sıradaki maç için rakibe bir mesajınız var mı?
Ee, yine aynı şekilde centilmence ve keyifli bir basketbol oynanan güzel bir maç bekliyoruz. Ee, umarım öyle olur. Şimdiden başarılar kendilerine.
Çok teşekkürler. Yeniden tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
senCard Çift Pota Ligi dördüncü haftasında basketbol heyecanını ekranlarınıza taşımaya devam ediyor.